Evet, Haziran'ın ilk haftası yapmış olduğum bir malus dediğimiz süs elmasının, ana bu da bayağı büyümüş, bunu alayım da yiyeyim ben. Süs elmasının havai köklendirme paketini açacağım. Bu tepesi kırılmış bir daldı. Hani olur mu olmaz mı bilmiyordum. Yaptım, denedim. Bir tane de burada var büyük. Ondan sonra iki tane de burada var küçük. Bunlar küçük dallar. Şu paketi açacağım. Bunun tepesi kırıktı. Budayacaktık. Budamak yerine köklendireyim, deneyeyim dedim. Şimdi şu paketi açacağız. Yani Ekim ilk haftaya, Eylül ilk haftaya kadar bekleyeyim demiştim. 90 gün oldu çünkü. Şimdi paketi açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Evet. Şurada bir telimiz var. Bu telimizi de açıyoruz. Evet. Şuradan geliyor. <clears throat> Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Tabi bir elimle kamerayı tutup, ooo, maşallah. Maşallah. Sübhanallah. Şunu da bir yiyeyim de ondan sonra işin keyfine varalım. Evet, üst tarafı yosun yapmıştım. Alt tarafı da perlit yapmıştım. Normalde burayı yüzük gibi açmıştım zaten. Burada yosun kullandım. Geri kalan hep perlitti. Gördüğünüz gibi maşallah 360 derece kök yapmış. Şimdi bu ağaç artık olmuş. Bunun altındaki perlitleri tamamen alacağım. Yosundan da arındırabildiğim kadar arındıracağım. Kökleri incitmeden. Şöyle göstereyim.
Kökler çok hassas olduğundan elimde kalma ihtimali çok yüksek. O yüzden fazla incitmeden yosundan da arındıracağım. Sonra bu ağacın bu dalını üzerinde bırakmak istiyorum. Şubat gibi falan artık alırım. Şubat'a kadar böyle yosundan arındıracağım. İçini toprakla dolduracağım, bonsai toprağıyla. Ondan sonra biraz hümik asit veririm. Çok az da bir mikro element belki. O zamana kadar, Şubat'a kadar yaklaşık 4-5 ay neyse kendim düzenli sulamasını yaparım. Şubat'ta keserim. Şimdi almış olsam epey bir budama yapmam lazım. Ama nasıl çalışacağımı bilmiyorum. Hani gövdede şuralarda bir iki dal var. Bir dal da burada var. Burada da var. Aslında şurası çürük ve tepesi kırık. Yani bilmiyorum, belki şuradan da bir havai yaparım sonra. Ama belki yapmam. Böyle literati tarzı bir şeyde çalışabilirim. Şu elmaları da koparayım da bunlara çalışmasın artık. Bunları ben yerim. Evet. Süs elmamızın köklenmesi 90 günde güzel. Bunun da gördüğünüz gibi şu tepesi kırık. O yüzden yapmıştım. Bunu da budayacaktık. Büyük ihtimalle bu da oldu. Şu küçüklere de bakarım sonra. Ama önce şu açtığımı bir halledeyim. Saksıya alayım. Elmamız da böyle. Şunları da alayım da. Şunları da alayım. Şurada da bir tane var. Bunun tepesi çürümüş çürümüş. Tam buraya kadar çürük. Bunu da buradan bir yerden keseceğim. Üstünü macunlayacağım. Şubat'a kadar bu da burada yerde toprakta kalsın. Bayağı da geniş bir nebarisi var. Bayağı geniş de bir ağaç ama hastalanmış. Neyse, ölmeden bunu da kurtarırım. Evet, böyle işte. Süs elması havai köklendirme denemesi başarılı. Elhamdülillah. Böyle de bir şeyi var, şekli var. Yaklaşık bir 50 santim boyunda. Bu işte.